Anlatmak istediğim şuydu. Yani o zaman İbrahim nasılsın hemşerim, nedir, ne var ne yok, faaliyetler falan filan, işte dedi bir parça var. Bu parçaya dedi çok güveniyorum. Bizim yöremizin bir parçası. Bu dedi tutacak dedi. Bu dedi bana bir yön kazandıracak. Ün kazandıracak, güzellik kazandıracak. Gerçekten de görüşlerinde haklı çıktı. O parça patladı. Evet sen
Daha önce e, yani hiçbir şarkım markım yokken işte Sevda gibi kervanlar, özür diliyorum senden.
süperstardın, megastar oldun.
Hakikat mi ya?
E tabi.
İyi ya. Vallahi.
İftihar ediyoruz, ne güzel.
Allah razı olsun. Hele sen neyse kapatma, sen bu ayağında kundurayı bir söyle de. Yani küçük bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Ayağında kondura, ayağında kondura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürüm ben
Yar ölür ölürüm.
Genç ömrümü çürüttüm, genç ömrümü çürüttüm, göksüme vura vura, göksüme vura vura.
E canım. Ölürüm ben, ölürüm vay.
Hey, hey, hey.
Ölürüm ben, ölürüm. Nereye gitsen gelirim. Ben bir garip.
Çocuğum arar seni bulurum. Aman aman aman
Ölürüm ben, ölürüm.
ölürüm çekiyor.
E canım, e canım. Nereye gitsen gelirim.
Nereye gitsen gelirim. Ben bir garip çocuğum, arar seni bulurum.
Yedi beni. Şimdi başladı program. Kardeş kurdu oldu gene bugün yedi beni. Ben her dertten yıkılmazdım. Bir zalim yedi beni, yedi beni, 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 beni.
Ha. Hanım ya.
Aha!
Kardeş çürüdü anam yerde yanım ey. Ayağına taşından, o yarına taşından ah dedi. Vallahi korkarım ben de yanım, ben de yanım, ben de.